Merhaba. Fit Fast Food menülerimizden çok pratik, üç dakikada hazırlayabileceğiniz, e, hızlı ama çok lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayız. Şimdi malzemelerimiz: bir adet kabartma tozu, un, yoğurt, çok az şeker, çok az tuz. Bunları çok sert olmayan bir kıvamda önce karıştıracağız. Başlıyorum. Önce bir, iki, üç kaşık un, bir, iki kaşık gibi de yoğurt. Biraz karıştıralım. Biraz daha ilave etmek istiyorum ben. Kabartma tozumuz bir paket. Bu şekilde. Şöyle şekerimizden çok az bir fiske. İnanın bu basit görünüyor ama önemli bir detay. Çok az da tuz koyuyorum. Çok az. Evet. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz. Bir miktar suyla kıvam vereceğiz. Burada kıvam çok önemli. Çok sert, çok katı olmayacak. Çok akışkan olmayacak. Yani benzetmek gerekirse kek hamurundan biraz daha cıvık diyelim. İyice karıştırıyoruz. Çok pratik. Asla eliniz kirlenmiyor. Bir kaşık bir kase yardımıyla. Evet, kıvamı görüyorsunuz. Çok az daha su koymak istiyorum. Burada biraz göz kararı önemli. Akışkan olması gerekiyor. Evet. İyice karıştırıyoruz. Evet, hamurumuzun kıvamı, karışımımızın diyelim çünkü tam hamur denmez buna. Şu şekilde. Görüyorsunuz, akışkan olacak. Şimdi Sos kabında veya sütlükte bir miktar yağ koyuyoruz. Çok fazla yağ gerek yok. Derin olması önemli bizim için. Evet, karışımımızdan kaşığın ucuyla bir parça alıyoruz ve direkt yağ atıyoruz. Tekrar kaşığın ucuyla bir parça alıyoruz. Yağ atıyoruz. Bu şekilde kızartıyoruz. Çok hızlı kızardıkları için yağ çekmiyorlar. Bu şekilde iki kaşık yardımıyla döndürüyoruz. Evet, bu şekilde kızartıyoruz. Görüyorsunuz renklerini. Küçük bir kaseye alıyoruz. Çıtır çıtır. Çok güzel kızardılar. Süzdürerek hızlıca çıkarıyoruz. Şimdi hemen üzerlerine baldan şöyle bir kaşık. Eğer şerbet olursa çıtırlığı gider. O yüzden sıcakken şöyle bir kaşık bal döküyoruz. Balın erimesi ve çekmeleri lazım. Bu şekilde hepsine gelecek.
Ve özellikle sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Şu an üç dakikada leziz tatlımız hazır. Evet, şimdi size ne kadar çıtır olduklarını göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Evet, sunum tabağımızı hazırladık. Şu şekilde kürdanlarla servise. Biraz da üzerlerine pudra şekeri döküyoruz şöyle. Evet, bu kadar yeterli. Tatlımız yemeğe hazır. Afiyet olsun.